Hep söylemiştik, yine söylüyoruz. E Y T Derneği, E Y T mağdurları gerek mitinglerle, gerek salon toplantılarıyla, gerekse internet aleminde yaptıkları paylaşımlarla ses getirmeye devam ediyorlar. E Y T mağdurları son olarak Ankara'da ıslak imzaları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teslim etmiş, umutlu bir şekilde beklemeye başlamıştı ama bu bekleme internette devam etmiyor arkadaşlar. Federasyon çatısı altında birleşen ve konfederasyon olma yolunda ilerleyen E Y T'liler tüm hak mağdurlarına ortak mücadele çağrısı yaparken hem sahada hem de sosyal medyada gündem yaratmayı sürdürüyor. Sosyal medyada yaptıkları çalışmalarla E Y T'liler şimdiden kaybedenleri belirlenmiş görünüyor arkadaşlar. Tahmin edersiniz, E Y T mağduriyetini gidermeyen iktidar kaybedecek diyorlar. E Y T mağdurlarına sürekli olarak destek veren muhalefet eğer sözlerini tutmazlarsa kaybedecek diyorlar. E Y T yasası çıkmazsa, mağduriyetler devam ederse bu çalışmalar devam edecek. Sadece E Y T için değil, emekliler için, asgari ücretliler için de umut devam edecek diyorlar arkadaşlar. Sorun çok sorumlu yok etiketiyle sosyal medyada paylaşımlarda bulunan E Y T mağdurları, sorunlarımızın çözümsüz olmadığı artık netlik kazanmıştır. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetlerini görmeyerek, umursamayarak sorumluluktan kaçacağını umanlar şimdiden kaybetmişlerdir diyor arkadaşlar. Yani az önce bahsettiğimiz gibi olası erken genel seçimler öncesinde iktidar, Cumhur İttifakı, AK Parti, Erdoğan eğer E Y T'lilerin haklarını iade etmezse, E Y T yasası çıkmazsa kaybedeceklerdir diyor. Olası erken genel seçimler öncesinde söz veren muhalefet de eğer isteklerini karşılamazsa onlar da bir sonraki seçimde kaybedecekler diyorlar. Hani daha önce söylemiştik. E Y T mağduriyetini Cumhuriyet Halk Partisi aile sigortaları fonuyla, aile sigortaları desteğiyle çözemez demiştik. Aile sigortaları bir nevi sosyal yardım arkadaşlar. E Y T mağdurları sosyal yardım istemiyorlar. E Y T mağdurları daha önce elinden alınmış haklarının tamamıyla iade edilmesini istiyorlar. Ne Finlandiya formülü, ne maaş kesme formülü, ne de daha düşük bir yaş formülü. Hani iktidara yakın gazetecilerin açıklamaları var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önünde birçok E Y T formülü var diye. Aslında E Y T yasasının formülü bir tane. O da doksan dokuz öncesi S G K girişi olan kişilerin hakları o günkü girişte verilen hakların aynısı.
Başka bir çözüm yolu yok arkadaşlar. E Y T'lilerin sosyal medya paylaşımları devam ediyor. Bitmiyor. Staj başlangıcı, E Y T, üç bin altı yüz ek gösterge, G S S, A B O bunlar sadece S G K sorunları saymakla bitmiyor. Sorun çok, sorumlu yok ama birlik olursak hepsini çözebilecek bir kitleyiz. Sorunlarımızın çözümsüz olmadığı çok net ve anlaşılmıştır diyorlar. Evet, daha önce E Y T Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak da birçok defa açıklamıştı. Bizim sorunumuz sadece E Y T değil. G S S sorunu, A B O sorunu, staj sorunu, yine memur ve memur emeklilerinin üç bin altı yüz ek gösterge sorunları da var. Bunlar için de çabalıyoruz demişti. Çabalamaya devam edeceğiz demişti. Sosyal medya paylaşımlarından da bunları anlayabiliyoruz arkadaşlar. Zaten olası bir E Y T yasası çıkması durumunda E Y T mağdurlarına verilecek maaşlar yetersiz kalacak. bin beş yüz iki bin lira maaşla emekliler geçinemeyecekler. Mecbur Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi çift dikiş yapmak zorunda kalacaklar arkadaşlar. Umuyoruz E Y T yasası yanında A B O oranları da düzenlenir. Umuyoruz E Y T mağdurlarının hakları olası erken genel seçim öncesinde tamamıyla iade edilir. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşmayı can atıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki abone ol tuşundan kanalımıza abone olmayı unutmayın. E Y T konusunda özellikle yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Siz ne bekliyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.